Payıma düşen en güzel şeydi seni sevmek. Siyahtan başka rengi olmayan hayatımın en güzel rengiydi çay karası gözlerin. Adını sol yanıma perçinleyip bir eyvallaha sığdırmak kadar inceden, derinden, gönülden, yürekten güzeldi seni sevmek. Aşkı gönlüme şems olan yar, hasretinle demleniyor çayım. Kelimeler yokluğuna simsiyah, avuçlarından öptüğün kadın. Uzak da olsan korkma, gönlümden gönlüne dualar yolluyorum. Fi emenillah. Bütün şehrin sokakları gözlerine çıkıyor. Ve bir şarkının içinde buluyorum bizi. Biz olup dökülüyorum satırlara. Ne çok seviyorum seni diye başlayıp, ne çok özlüyorum diye bitiyor gecelerim. Bizi biz olarak yazan kaleme eyvallah. Sol yanın, sol yanın dünyaya dilsiz kalbimin yegane sahibi. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok.